Atın biri bir vurdu.
Şu türküyü koyarız atlara su verirken. Su veriyorum diye şarkısı var var var. He.
Merhabalar sevgili dostlar. 38 yıllık sanat hayatımda bu da geldi başıma. Bir at tarafından az daha nalları dikiyordum. <laughs> Kayseri'de yılkı atlarıyla klip çekelim dedik. 3 günlük bir çekimin bir bölümüydü. Orada gerçekten çok endişelendim, kaygılandım. Çünkü bir sürü yabani atlar bunlar, yılkı atları. Sağımdan solumdan koşuyorlar, üzerime geliyorlar. Ben dedim yönetmene, ya birisi bana vurmasın. Yok Onur abi, biz kaç çekim yaptık. Bir sürü düğün çekiyoruz falan filan, bir şey olmaz. Derken öyle bunları daha konuşurken arkamdan bir tane at çekim yaparken bir vurdu. Nereden vurduğu, nasıl vurduğunu da anlamadım. Kendimi yerde buldum. Allah'tan yer çamurdu, kar yağıyordu ve yumuşak bir yere düştüm ama düştüğüm anda en büyük korkum diğer atların üzerimden geçmesiydi. O da olmadı, çok büyük bir şans eseri ve bütün ekip ve ben çok yaşadık. Çok da korktuk ama ucuz atlattık çok şükür. Allah bizi korudu.